Cumhurbaşkanı Erdoğan dün e, işte bir toplantıya katıldı. O toplantıda da yol arkadaşlarını anlattı. Yani yol arkadaşlarının kimler olduğunu anlattı. E, şimdi bunu metinden mi okudu yoksa irticali olarak mı söyledi? Bunu merak ediyorum. Şundan dolayı. Eğer bunu yani Erdoğan'ın metnini bu yazıldıysa bizim yol yoldaşlarımız seçkinler yalılarda oturup mehtaba karşı kadeh tokuşturanlar değildir sözünü metne, metinden okuduysa ya bu metni yazanlar acaba bir taraftan da kadehlerini tokuşturup aynı zamanda bu metni yazmış olabilirler mi diye düşünüyorum. Eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisi söylediyse hani elitler, seçkinler bilmem ne, ya bir AK Parti'nin nasıl elitler oluşturduğuna bir baksın. Hani e, yalılarda oturup kadeh değil de hani belki bardak tokuşturuyorlardır, hani o kadeh mi sorun. Yani bir AK Parti seçkinlerine, o imtiyazlarına bir baksa dönüp, yani bir Beştepe'den çıksa ne kadar iyi olur.
Şimdi aslında şöyle tanımlama e, e, yani doğru, başlık yanlış.
Buyurun. Çok şey.
Çünkü AK Parti'nin bir cefadaşları var, bir de sefadaşları var. Sayın Erdoğan orada cefadaşları sayıyor. Ama o yalılarda olanlar da onun sefadaşları. Çünkü niyetinde işte, işte yanı başındalar ama sefasını sürenler, cefasını çekenler, asgari ücretler, emekliler, dindarlar, mütedeyyinler, liberaller, demokratlar, yıllarca destek verenler onlar.
Bunlar var, yanındalar. Yanı başındalar hepsi. Evet.
Yani işin cefasını çekenler onlar. Ama o tam da bahsettiği yalılardaki rantiyecilerin hepsi onların sefasını Sayın Erdoğan'la beraber süren bir kitle.
Acaba o zaman Bülent Bey şöyle mi söylüyor?
Yani şey yanlış tanımlamış sadece, onları yoldaşlarım diyeceğine cefadaşlarım diyecekti ama onun yanında bir de sefadaşlarını saysaydı herhalde fotoğraf tamamlanmış olur.
Daha mı iyi olur? Peki.